Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da bir tane sihirbazlık gösteri olacak. Bu arada fasulye bitkime bakar mısınız? Kocaman oldu. Şuraya falan geliyordu. Böyle birkaç santimetre daha uzadı. Gayet güzel olmuş sizce? Ee, yani nohut bitkisi. Fasulyeyi dikmedik. Fasulyeyi dikince olmamıştı. İçinde böyle nohutlar gözüküyor mu? Üzerini biraz kapattık güzel gözükmüyor diye. Nasıl olmuş? Arkadaşlar çıkarmayalım şimdi. O zaman videomuza başlayalım. Sıradaki yarışmacımız Şura Duru'yu sahneye davet ediyorum. Evet, ben şuraya geçeyim. Evet, ilk gösterim farklı bir şey olacak. Bir saniye. Aa. Bakalım nasıl olacak bir saniye. Tamamdır. Bir, iki, üç. Aa! Aa, kayboldu. Aa! Tekrar geri geldim. Çok güzel yaptın. Teşekkürler. Bir daha yapayım ama. Yorum. Aa! Aa! Biraz fazla ağlıyor. Aa diyorsunuz ama saçma. Neyse şimdi bir şey daha yapacağım bir saniye. Kendimi komik bir şekilde kaybedeceğim. Bu sefer sizi güldürmek amaçlı yapacağım. Aa! Tövbe tövbe. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Ya. Olmadı arkadaşlar burası. Bu örtü sihirli. Aa, ay be. Aa demeyi bırakın. Aa! Ha, çok komik. Neyse sıradaki şeyimize geçiyoruz. Bu sefer sahnede doğru düzgün bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu bayağı değişik bir şey. Bakalım ne çıkacak.
Bir saniye arkadaşlar. Ha, bir saniye. Tamam, bu da göstereceğim. Bayağı güzel bir şey bu. Bayağı şaşırtıcı. Bekleyin arkadaşlar. Diyorum. Bir saniye arkadaşlar. Geldi. Bu kart var ya, bu da keseceğim bir saniye. Kestim ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Parçayı düştü. Ay, bu ne biçim sihirbazlık. Parçamız düştü, gördüğünüz gibi kesildi. Şimdi bu parçayı sihirle geri yerine getireceğim. Bakalım nasıl olacak. Oo! Bakın. Aa! Gördüğünüz gibi. Sizce bu sihiri nasıl yaptım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tamamdır. Sıradaki sihirimize geçeceğiz birazdan. Evet, sıradaki sihirimiz bir şey kaybetme. Bu var ya, gördüğünüz gibi. Bu da çöp. O. Evet. Neyse. Kaybedeyim. Evet. Bir saniye. Arkadaşlar. Bir saniye. Okus pokus. Abrakadabra. Aa! Geri getirdim. Bu sefer bunu ters çevireceğim. Ah, uçtu neyse. Tamam mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Düz, düzlüyordum da. Ay, bu kalmış neyse. Okus pokus. Abrakadabra. Aa! Ne?
Ne yapıyorsun sen? Bakın yanımda bir var gördüğünüz gibi. Tamam mı? Bunu şimdi çok değişik bir sihirbazlık yapacağım. Bir iki dakika arkanı, arkamı döneceğim. Evet arkadaşlar, bu para var ya, bunu nereme soksam ki? Şimdi şurama sokuyorum. Soktum arkadaşlar. Şimdi ee, şimdi bir sihirbazlık yapacağım ve bakın vallahi içini soktum. Daha demin gördünüz. Hokus pokus abrakadabra. Şimdi para nerede sizce? Bakın burada yok. Buralarda bir yerde olmalı. Heh, düştü yere. Kulağımdan çıktı daha demin. Aa! Tövbe estağfurullah. Sonra arkadaşlar bekleyin beni. Tamam, bekleyin. Bu var ya bu kalem. Bunu buraya şu anda tutuyorum gördüğünüz gibi. Bakın sihirbazlık yapıyorum. Onu tutuyorsun, yalan söyleme. Ne? Suya buyu bir saniye. Yalancı, yalancı. Bunu sen istedin. Aa, aa. Bir saniye. Nasıl yaptı o gerçek sihirbaz? Bunu seçelim biz bence. Nasıl arkadaşlar? Evet şimdi bakın bu güneş, bu da dünya. Bu güneşi bu dünyaya çarptığında ne olacak? İyi izleyin bak, çok çok fena bir kaos olacak. İnanmıyorum. Bakın. Aa, güneş güneş sisteminden gitti. Olamaz. Hemen geri uzaklaştırmalıyım. Ah şükür. Ay güneş dünyaya çarptı. Aa, güneş dünyaya çarptı. Ya. Hemen dünyadan uzaklaştırmalıyım. Ah. Aa, çok soğuk oldu. Dondum adam. Ah. Oldu şükür. Aa, aklıma bir şey geldi. Şu güneşi atsam. Aa, güneş güneş sisteminden gitti. Olamaz, geri getirmeliyim.
Biz bunlarla oynamayalım bence. Şimdi burada üç tane beş taş var. Ay. Aa, yere düştü. Bir saniye. Eh. Tamamdır arkadaşlar. Bir saniye. Şunu şuraya koyacağım. Evet, şimdi ne olacak biliyor musunuz? Beş taş elinde ya. Ay, yere düştü, pardon. Geri getireyim mi? Evet. Aa! Ee, başka ne sihirbazlığı yapsak? Aha, buldum. Ay popo. Evet, şimdi bunu yok edeceğim. Okus pokus. Abrakadabra. Ve bat kaybola. Gitti. Şimdi onu geri getireyim mi? Evet. Okus pokus abrakadabra. Bat geri gele. Vaa, yaşasın. Herkes bana öyle bir alkışlar ki yanıma bir sürü çiçekler atar. Aa, teşekkürler, teşekkürler. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hedef yirmi beş abone.